Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere iCrypex'ten kazanacağımız etkinlikten bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, güzel bir etkinlik olacak. Sadece üyelik açarak otuz T L para kazanacaksınız ve her referans başı da yirmi T L para kazanacaksınız. Referansınız referans getirirse on T L, o referans getirirse beş T L para kazanabileceksiniz. Bir hesapta arkadaşlar en fazla on bin T L para kazanacaksınız. icrypex duyurusunu gerçekleştirdi. yirmi sekiz Temmuz'da başlıyor. otuz bir Ağustos'ta bitiyor arkadaşlar. Kampanya elli bin kişiyle sınırlı. Bilginiz olsun. Ve sevgili arkadaşlar, bu videomuz da ödüllü bir videodur. Sevgili arkadaşlar, ödülleri kazanan arkadaşlarımıza bundan sonra çekeceğim videoda hem bugün sabah çektiğim videonun kazananını hem de bu videonun kazananını onun yorumlar kısmında açıklamış olacağım. Videoları takip etmeyi unutmayın. Sevgili arkadaşlar, kampanya kapsamında iCrypex'e yeni olan kişilere otuz T L Bitcoin tanımlanıyor ve sizlerin referansınızla yaparsanız yirmi T L Bitcoin kazanıyorsunuz. Sizin referansınız bir referans getirdi, on T L'lik Bitcoin kazanıyorsunuz. Sizin referansınızın referansının referansı referans getirdi, beş T L kazanıyorsunuz. Gayet güzel kazançlı bir sistem getirdiler arkadaşlar. Kullanıcılar başka kişilere ait bilgileri icrypex nezdinde hesap açamaz ve referans kodu aracılığıyla kayıt işlemi gerçekleştiremez. Kampanya katılım sırasında eksik veya yanlış verilen iletişim bilgileri herhangi bir sebepten dolayı ödülün ulaş, ulaşmamasına icrypex sorumlu değildir diyor. Sevgili arkadaşlar, videonun açıklama kısmına ben linki bıraktım. O linki tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Arkadaşlar, bu ekranda isim, soyisim, telefon numaranızı, e-posta adresinizi, T C kimlik numaranızı, gün ay yıl şeklinde doğum tarihinizi, şifrelerinizi yazıyorsunuz. Referans kodu otomatikmen geliyor. Ben robot değilime tıklıyorsun arkadaşım. Şartları kabul ediyorsun ve üyeliği oluşturuyorsun ve gerekli doğrulamaları yaptıktan sonra hesabına otuz T L'lik Bitcoin arkadaşlar tanımlanacak ve daha sonrasında sizler de profilinizden kendi referans linkinizi alarak ailenizle, eşinizle, dostunuzla, akrabalarınızla paylaşarak arkadaşlar bu ödüllerden faydalanacaksınız. Hesap başı en fazla on bin T L'ye kadar kazanabiliyorsunuz. Şartların devamına bakacak olursak icrypex hem referans sahibini hem de üyelik sahibini gerçekleştiren kullanıcının hesaplarına ait bilgileri inceleyecek. Hesaplarda eksik veya hatalı bilgi olduğunu tespit halinde her iki kullanıcı da vermiş olduğu bakiyeleri geri alacak. E zaten arkadaşlar sizler doğru yaptığınız zaman herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Hediye Bitcoin bakiyesi üyelik tarihine itibaren on beş iş günü içerisinde yalnızca tarafınızda sisteme kaydedilecek ve size ait olan banka hesabınıza aktarılacak. Yani kazandığınız ödül arkadaşlar on beş iş günü içerisinde çekebileceksiniz. Kampanyaya katılan kullanıcının alabileceği hediye Bitcoin miktarı on bin T L ile sınırlı.
Ve arkadaşlar bu kampanyaya katılan herkes yukarıdaki bilgileri kabul etmiş sayılır diyor. Söylediğim gibi çok basit şekilde videonun açıklama kısmına bıraktım. Üyelik linkiyle tıklıyorsun, üyeliğini açıyorsun. Adını, soyadını, telefon numaranı, e-posta adresini, T C kimlik numaranı, şifrelerini yazıyorsun. Robot olmadığını ve şartları kabul edip üyeliğini oluşturuyorsun. Sevgili arkadaşlar, kazançlı bir video. Ben yine sabah bir tane daha video çekmiştim. O da Probit borsasını yaptı. on dolarlık bir videoydu. Mutlaka o videoyu da izleyin. Hemen videonun sağ üst kısmına ben zaten kartı bırakacağım. O videoyu da izleyerek arkadaşlar kazanç sağlayabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.